Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Neml Suresi 5. sayfada beraberiz. Ve lakat hemle hem kat her ikisi de vurgu için kullanılıyor. İkisi beraber andolsun, celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çevrilebiliyor. Muhakkak denilebilir. Arselne gönderdik. Şuradaki ne biz anlamına geliyor. Ve ardının elifle devam etmesinden dolayı burada bir uzatma söz konusu. İle ae anlamında. İle normalde ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Ancak bu semude kelimesi istisnai, yani bu şekilde i'li olmayan kelimelerden biri. Bu kelime eğer özne ise u'lu, semudu, nesne veyahut tümleç durumunda ise semude şeklinde oluyor. Biz semuda ehahum kardeşleri Salihan Salih'i gönderdik. En diye eni'budu kulluk edin, eni'budullaha Allah'a kulluk edin diye ya da Allah'a kulluk edin dedi gibi parantez gibi bilgi de söylenebilir. O Allah'a kulluk edin dedi. Buradaki Allah lafzı nesne olduğu için e'li bitiyor. Fe ize, fe anlam olarak sonra şeklinde. İze, bu ikisi beraber genelde bir de bakmışsın gibi çevriliyor. Hum, onlar, ferikani iki fırka olmuşlar. Bir de bakmışsın onlar iki fırka olmuşlar. Yahtasimun birbirleriyle çekişiyor, birbirleriyle tartışıyor. Gale dedi, ya kavmi, ya ey anlamında, ya kavmi, ey kavmim. Bu kavmim derken normalde şurada bir y olması lazım. Ancak ya kavmi genelde bu y kullanılmıyor. Lime, niçin, testa'cilune, acele ile istiyorsunuz, acele ediyorsunuz. Bi, bu testa'cilune bi, bir şeyi aceleyle istemek derken bi ile kullanılıyor. Bis seyyiyeti, kötülüğü gable önce, gablel haseneti, iyilikten önce istiyorsunuz. Burada bi ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Aynı şekilde gableden sonraki isim de bu şekilde iyili bitiyor. Seyyiye, kötülük, hasene, iyilik. Ey kavmim, niçin İyilikten önce kötülüğü istiyorsunuz. Levle, burası levle anlam olarak saydınız ya şeklinde. Levle testagfirune, af dileseydiniz, mağfiret dileseydiniz. Testağfirunallah, Allah'tan af dileseydiniz, bağışlanmayı dileseydiniz. Leallekum, umulur ki turhamun, merhamet edilirsiniz diye ya da merhamet olunasınız diye Allah'tan af dileseydiniz şeklinde çevirmekte, dileseydiniz ya diye çevirmek de mümkün. Galu, onlar dedi. Tayyarne, biz, hatta galut tayyarne, it tayyarne, biz uğursuzluğa uğradık. Bike, seninle. Buradaki bi dan dolayı, senin yüzünden diye çevirmek mümkün. Ve bimen, ve yine bi dan dolayı, men an en kimse, men ma'ake, seninle beraber olan kimselerden dolayı uğursuzluğa uğradık. Senin yüzünden ve seninle beraber olan kimseler yüzünden. Gale dedi. Dairukum, sizin dairu uğursuzluk, kum sizin uğursuzluğunuz, indallahi, inde katında, indallahi Allah katındadır. İnde de ardındaki ismin sonraki ismi iyiliği yapıyor. Allah katındadır. Bel, hayır, entum siz, kavmun kavim, tuftenun, siz sınav olunan, sınava tabi tutulan bir kavimsiniz dedi. Ve kâne, kâne anlam olarak idi demek. Fi içinde demek, aynı zamanda içinde anlamıyla beraber var anlamı da şeklinde çevrilebiliyor. Fil medineti, şehirde, tis'atu 9 rahdin, bu rahdin ifadesi topluluk veyahut kişi olarak da çevriliyor. 9 topluluk veyahut 9 kişi vardı. Yufsidune, burası bozgunculuk yapan, şu ifade, yani bu an, en, un, in, in bu şekilde bittiği vakit an, enli çevriliyor. Yani rahdin şeklinde yufsidune, bozgunculuk yapan 9 kişi vardı. Fil ardı. Burada da fil ardı yeryüzünde bozgunculuk yapan şehirde 9 kişi vardı. Veyahut bu an en demeden şehirde 9 kişi vardı, yeryüzünde bozgunculuk yapıyorlardı gibi ayrı ayrı da çevrilebilir. Vele yuslihun, bunlar ıslah da etmiyorlardı, barış da getirmiyorlardı. Galu, dediler. Tekasemu yemin ederek bu şekilde tekasemu billahi birbirlerine karşılıklı olarak Allah'a yemin ederek dediler. Le bir vurgu, bir tekit ifadesi. Normalde burası nubeyyitu olacakken l'den dolayı le nubeyitennehu şeklinde oluyor. Baskın yapmak. Geceleyin ona ve ehlehu ailesine baskın yapacağız. Summe sonra lenekulu yine l bir vurgu ifadesi normalde nekulu olacakken l'den dolayı nekulenne oluyor. Li velihi onun ailesine, velisine me mame olumsuz anlamı, şehidine şahit olmadık, görmedik. Mehlike onun helak edilişini, yok edilişini, ehlihi onun ailesinin öldürülüşüne, yok oluşuna şahit olmadık, bunu görmedik diyeceğiz. Kesinlikle böyle diyeceğiz. Ve inne şüphesiz biz lesadikun le yine vurgu maksatlı kesinlikle. Bu hem le isimde hem de fiilden önce geliyor. Fiilde gelince şu şekilde tenne gibi yani sonda bir n'li bir vurgu yapıyor. Şurada da mesela lenne gibi. Tabi esas olan şu L ve T bir önceki fiilin son hareketleri olduğundan. Esas vurgu şu N'de yani. İsimde olunca ise lesadikun derken isimde bir değişiklik yapmıyor. Lesadikun biz muhakkak doğru söyleyen kimseleriz diyeceğiz, diyelim diyorlar. Ve mekeru onlar tuzak kurdular. Mekeru tuzak kurmak, mekran ikisi beraber yine mekeru mekran bir tuzak kurdular. Ve mekerne biz de tuzak kurduk. Mekran biz de tuzak kurduk. Ve hum buradaki ve'nin anlamı ken iken anlamında. Ve hum le olumsuzluk katıyor. Mame anlamında. Le yeş'urun onlar hissetmez iken, onlar hissetmez bir haldeyken biz de farkında olmadan tuzak kurduk. Fe öyleyse burası normalde unzur, bak, fenzur, keyfe nasıl demek. Kâne idi nasıl olduğuna, akibetu Akibetlerinin, mekrihim, tuzaklarının nasıl olduğuna bir bak. Enne, buradaki enne ifade olarak şüphesiz biz anlamında. Demmerne, biz yok ettik, darmaduman ettik gibi. Demmerne, başlarına geçirdik. Demmernehum, onları helak ettik ve kavmehum, ve kavimlerini ecmaîn, hep beraber topluca helak ettik. Fe, artık bakın, tilke, bu, buyutuhum, onların evleri, haviyetin, çökmüş, haviyeten çökmüş durumda. Bir den dolayı anlamında, me şey demek, me zalemu, zulümlerinden dolayı, zulmetmelerinden dolayı onların evi çökmüş durumda. İnne şüphesiz, fi dade demek, zelike bu, şüphesiz bunda, le yine bir vurgu ifadesi, le ayeten ayet, mucize, delil, ibret vardır. Li için, li kavmin, kavim için, bu da yine inni bitiyor. Ardını ya'lemun, bilen bir kavim için bunda ibret vardır. Ve enceyne, kurtardık. Ellezine an en demek, amenu, iman edenleri kurtardık. Ve kânu, kânu idi demek tek başına. Yettekun, korkan, sakınan, sorumluluklarını yerine getiren, Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getiren gibi çevirmek mümkün. İman edenleri ve Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirenleri kurtardık. Ve Lutan, Lut'a gelince ya da Lut'u da izgale, hani o buradaki ve Lutan derken yukarıda Salihan demişti, gönderdik. Burada Lut'u gönderdik şeklinde arselne gibi düşünebiliriz. İzgale, hani o demişti li kavmihi, kavmine, ete'tune, geliyorsunuz, yaklaşıyorsunuz. El fahişede veyahut işliyorsunuz anlamında da çevrilebiliyor bu. O çirkin şeyi mi işliyorsunuz? Ve entum, ven buradaki anlamı ise rağmen veyahut halde iken ve entum siz tubsirun görüyor olduğunuz halde, görmenize rağmen bu çirkin şeyi mi işliyorsunuz? E innekum şüphesiz, e mımi sorusu, innekum inne şüphesiz. Burada iki tane elif yerine geldiği için ikincisi hemze oluyor. E inne E innekum şüphesiz le yine muhakkak lete'tune. Burada mesela şeyi değiştirmiyor. Yukarıda lenegulenne gibi olmuştu. L geldi. Bu şekilde olmadı. Lete'tune ricale erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Şehveten, şehvetli bir şekilde. Min dunin nasi. Min duni yerine, min dunin nise, min dunin nise. Biraz önce nasi dedim sanki. O şekilde değil. Min dunin nise. Nise bayan demek. Min dunin nise bayanların yerine erkeklere mi şehvetle yaklaşıyorsunuz? Bel hayır. Entum siz kavmun kavimsiniz. Techehlun siz cahillik eden bir kavimsiniz. Buradaki eden derken kavmun techehlun cahillik eden bir kavimsiniz anlamında. Rabbim yapmış olduğum hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.